Üzülme. Tekrar güzel olman için yardım edeceğiz.
Teşekkürler.
Affedersin, sadece suratın.
Aksesuarlarla başlayalım. Dikkati e, senden çeksinler.
Bu yüzden mi Darwin hep yanında? Hı?
Güzel olup kaba bir şey söylediğinden sana şımarık derler ama böyle bir suratla senin canavar olduğunu düşünürler. Şimdi aksesuarlar. Eh, çirkin ağaç ve yılbaşı ağacının çocuğu kendi giysilerini seçmiş gibi oldu. Yani ilerleme var tabii ki. <laughs> Bak dili tutuldu.
Vay canına, mutluluktan bayıldı.
Zevkten oynuyor, öyle değil mi? Ee, Leslie bir sorun mu var?
Fotosentez yapamıyorum.
Ee, şey yani fotoğrafları buluta yüklemek gibi mi?
Nefes alamıyorum.
Çabuk kalp masajı.
Oo, ha, tamam tamam. Ah, çok çirkin. Yapamam. Peki grup etkisini biliyorsun öyle değil mi?
Nedir?
Görsel yanılgı. Grup halindeki kızlar daha güzel görünür.
Bastır Elmore, bastır.
Hadi deneyelim. Hey Penny!
Evet.
Nasılız sence?
Ah, grup etkisi deniyorsunuz.
Evet.
Erkekler için tam tersi oluyor. Buna ters grup etkisi diyoruz. Orta çağ köylüsü gibisiniz.
Böyle olsam yine de beni sever miydin?
Hala hayatımın güneşi olurdun.
Ay.
Olmazsa olmaz. Ama doğrudan bakarsan gözleri yakan türden.
Peki şimdi nasıl?
Hmm, çok daha iyi.
Ya benim suratım?
Şey gibi, bir film izlersin ve dersin ki ikincisi bundan daha kötü olamaz. Ama olur. Serinin onuncu filmi gibisin.
<laughs>
Ha!
Ha!
Bu nasıl olur? Bir saniye önce daha güzeldin sen.
Haklısın. Baksana giderek kötüleşiyor.
Belki de kabullenmek zorundasın, ne dersin?
Nasıl yani?
Yani dedem Louis gibi yaşına rağmen çizim dersleri aldı. Eğitmen vücuduyla dalga geçtiğinden çizerin soyunmasına gerek olmadığını söylediği zaman yine de vazgeçmedi.
Doğru diyor. Neysen olsun.
Hmm.
Fazla benimsemişsin sanırım.
Olamaz, gözlerim, gözlerim.
Hmm, sürdüğün nedir?
Nemlendirici. Yüzünün tek tarafının sarkmasına iyi gelebilir. Ya şey, diğer tarafında sarkmasını bekleyelim.
Hmm, içinde ne var?
Ee, aloe vera.
Aloe vera mı? Delirdin mi?
Ne? Niye ki?
Kaktüsten yapılır kuzenlerinin parçacıklarını suratına sürmek gibi bu ürünler bitkilerde kullanılmak için değildir.
Henüz değil. Çocuklar, işte bilim zamanı.
Bilim.
Evreka!
Ne oldu?
Hiçbir şey. Durup dururken evreka diye bağırıp bir şeyler bulduk diyorlar. Bilimin sırrı bu sanmıştım.
Ne yapıyorsun?
Bilgiyi sindirmek için bahçecilik kitabı yiyorum.
Ver şunu.
Asıl sen ver. Bekle, ne yapacaktım bununla?
Okuyacaktın.
Evet, ben de tam onu yapacaktım. Pff. Oku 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 oku. Ha, buldum. Güneşin eksik. Hmm. Hmm.
Ha!
Bekle, belki ateş iyi gelir, ne dersin? Ha, ha. O, burada daha fazla su istediğin yazıyor.
Ah!
Birazcık daha.
Nasılım sizce?
Aa, şey, ameliyatla yüzüne peynir takmış bir kurbağa gibisin.
Aa, bak, burada sorun parazitten olmuş olabilir diyor.
Bekle. <laughs> Ah, çok güzelim. Bekle. Her zamankinden daha güzelim. <laughs>
Sorun yok. Seni hala seviyoruz.
Umrumda değil. Ha? İnanın beni sevenler umrumda bile değil. Beni sevmeyenleri etkilemem gerekiyor.
Dur bir dakika. İşte olayı çözdüm. Sen soluyorsun. Bu çok normal.
Cidden mi?
Evet ve çözümü çok kolay o zaman.
Nedir peki?
Ee,